Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'ıma şükürler olsun iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Yuvarlanıp gidiyoruz. Ne yapalım vallahi işte nasip kısmet. Dünkü videoyu izlemişseniz biliyorsunuzdur olanları gidilmekten vazgeçildiğini. Hakkımızda hayırlısı değilmiş. Olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Oraya gitmeyeceğimiz için Barış yine buradaki işine devam edeceği için e, şehir dışlarına yine gitmeye devam edecekler. Biliyorsunuz önceden Kırşehir'e gitmişlerdi, Bodrum'a gitmişlerdi. Orada ay ay durmuşlardı ya.
Yine öyle uzun süreli gidecek bu sefer, sekiz aylık falan ama on beş günde bir, yirmi günde bir, taş çatlasın bir ayda bir gelecek. Bu süre zarfında bizim arabamız evimizin önünde yatacak. Yani ben sürmeyi az çok biliyorum ama ehliyetim yok biliyorsunuz ki. O yüzden Barış'ın kendisi teklif etti. Dedi ki avrat dedi. Biliyorsunuz avrat diyor ya. Avrat hatun. Sana dedi ehliyet alalım. Yok dedim, benim dedim hevesim kırıldı. Çünkü önceden çok istiyordum ehliyet almayı. Sizler de biliyorsunuz. Hevesim dedim kırıldı, ben istemiyorum. Sonra benimle konuştu. Bak dedi araba dedi kalacak böyle dedi, gider gelirsin dedi. Annene dedi BİM'e dedi gider gelirsin. İstediğin yere varır gelirsin. Ben böyle bir konuştukça heveslendim artık. Tamam o zaman dedim. Gidelim yazılalım. Ee, sen gitmeden dedim ehliyetimi alırsam ne mutlu. İki ayda falan veriyorlarmış galiba ehliyeti. Barış da bir iki aya gidecek. O da burada olmuş olur. O zamana kadar inşallah ilk yazılıda ve ilk sınavlarda geçersem Barış gitmeden ehliyetimi alırım. O zaman da rahatlıkla onun da gözü arkada kalmamış olur. Kendimden ümitliyim. İçime korku getirmek istemiyorum. Yani yapamazsın. Ay korkuyorum. Ay böyle o demek ve o öyle olsun istemiyorum. O yüzden yaparım. Yapabilirim. Herkes yapıyor. Herkes ehliyet alıyor. Herkes araba sürüyor. Ben niye yapamayayım diyerekten düşünüyorum. Öyle ehliyet almaya karar verdik. Biliyorsunuz bizim bir de e, fikirlerimiz, düşüncelerimiz artık aklımıza ne geliyorsa hemen yapıyoruz, uyguluyoruz. Bazen pişman olsak da, bazen pişman olmasak da. Ama o an yapıyoruz onu. Neyse Barış e, bugün işe gitmedi. Sırf hani ehliyet için değil de hava yağmurlu, hava yağmurlu olunca Barış işe gitmiyor. Öğleden sonra açarsa geri işe gider. O yüzden e, kahvaltımızı biz hemen yaptık ki hemen gidelim diye. Hazırlandım, şimdi Barış'ı bekliyorum. O da hazırlansın. Ondan sonra ehliyet kursuna gideceğiz, yazılacağız. Hangi ehliyet kursuna gideceğiz bilmiyorum. Birazcık internetten araştırdım. Manavgat e, özel sürücü kursu var. Orasının puanlamaları falan yüksek. Orası olmazsa Şelale diye var. Şelale olmazsa Sevimli diye falan feşman işte bayağı bir sürücü kursu var. Onlardan birine gideceğiz. Bir fiyat araştırması yapacağım. Taksit yapıyorlar mı? Oradan ne bileyim işte kaç ders veriyorlar? Dersten sonra neler oluyor? Gibi gibi bir şeyler, aklımızda sorular var. Onları soracağız. Öğreneceğiz. Ona göre yaz- yazılırız. Yazılmak için biliyorsunuz zaten fotoğraftır, işte sağlık raporu bilmem ne falan gerekiyormuş. Onları bugün hallederiz eğer öyle bir şey olursa ya da başka bir gün hallederiz. Bilmiyorum işte, bakalım gidince hep birlikte göreceğiz inşallah. Size dedim evden çıkmadan rahat rahat bir açıklamasını yapayım. Yolda bağıra bağıra arabanın içinde doğru dürüst bir açıklama yapamıyorum. O yüzden. O zaman hadi ne yapıyoruz? Ehliyete yazılmaya gidiyoruz. Evden çıktık arkadaşlar ama önce Barış arabayı yıkayacak çünkü gece çamur yağmış. Her yeri çamurdu arabanın. Yıkıyor, görüyorsunuz. Oo, su girdi ama.
Bu şekilde arkadaşlar. Arabayı yıkadıktan sonra devam. Arkadaşlar biz Manavgat'a gittik. Oradan bir tane ehliyet kursuna girdik. Konuştuk konuşacağımızı, nasıl olacağını, fiyatları falan. Eve gidince daha ayrıntılı söylerim onları zaten sizlere. Şimdi bizim oradaki sağlık ocağının önüne geldik. Burada bekliyoruz. Saat bir buçukta açılıyormuş büyük ihtimalle. Biz biraz erken geldik. Ee, o yüzden burada bekliyoruz. Rapor, sağlık raporu alacağız. Ondan sonra tekrardan ehliyet kursuna gideceğiz. Onları vereceğiz. Kaydımızı açtıracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldik. Hemen üzerimi falan değiştirdim. Bir makyajı falan sildim derken hazırım. Şimdi sizlere neler oldu, neler bitti, ne yaptık onları anlatayım. Öncelikle ehliyet kursuna yazıldım arkadaşlar. Artık ben de bir sürücü adayıyım. İnşallah her şey güzel olur. İlk sınavlarımda, ilk denemelerde kazanırım. Ehliyetimi de alırım. Dualarınızı benden öncelikle eksik etmeyin arkadaşlarım. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Neler oldu? Barış'la beraber sürücü kursuna gittik. Fiyatları konuştuk. Nasıl, ne olacak, kaç ders verilecek onları konuştuk. Gayet güzel karşıladılar bizi. Ee, anlayışlılardı. Bayağı anlattılar. Güzelce konuşuldu. Ee, öncelikle kurs ücretini söyleyeyim. Kurs ücreti bin beş yüz T L'ymiş merak edenler için. Belki buralarda yazılmak isteyenler olur. Ben Manavgat güvenlik diyesim geliyor hep. Çünkü güvenlikte de Manavgat güvenliğe gitmiştim ben. Manavgat özel sürücü kursu diye geçiyor ismi. Manavgat'ta birçok birçok var sürücü kursu ama ben bunu tercih ettim yorumlarına bakaraktan. Gayet herkes güzel yazmış. Hatta Merve de bu kursa gitmiş. Ehliyetini oradan almış. Kursun ücreti bin beş yüz. Taksit de yapıyorlar arkadaşlar. Biz önden beş yüz T L peşin verdik. Ee, bir de Mart'ta mıydı? Dur bir dakika, Mart'tayız zaten. Nisan'da ya da Mayıs'ta tekrardan verilecek. Onları ayarlayacaklar ne kadar daha vermemiz gerektiğini. Kursun ücreti bin beş yüz T L. bin doksan T L'de ehliyeti kazandıktan sonra devlete verdiğimiz bir para varmış. Daha sonra bir de sınav ücretleri yüz iki yüz T L civarında. İki buçuk falan, iki buçuğu birazcık geçiyor. Bu şekilde bir ehliyet kursunun ücreti var. Ee, onları ayarladık. Sağlık ocağına gittik. Sağlık raporu aldım. Gözlükle işte baktırdı, muayene etti. Öne ellerini uzat dedi. Öne, öne ellerimi uzattım falan. Birkaç soru sordu. Ee, ehliyet almamda bir sakınca yokmuş. Raporumu aldım. Onu da verdik. Resimdir, mesimdir onlarla uğraştık.
Ee, da ilk dersim on Nisan'da başlıyor arkadaşlar. on Nisan'da ders görmeye gideceğim. Akşam derslerine gideceğim. Ee, saat altı buçuk, beş buçuktan sekiz buçuğa kadar ders varmış. yedi gün boyunca ders veriyorlarmış ve derslere katılmak zorunluymuş. Ee, ben şimdiden telefondan program indirdim. Onlarla birlikte zaten soru çözmeye, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Kitapçık vermediler daha şu an. İlk ders günü kitapçık vereceklermiş. Ben de onu beklemeyeyim dedim. İnternetten çıkmış sorulara falan bakıyorum. Bunu bir kazanalım. Daha sonra da direksiyona geçeceğiz inşallah. Direksiyonla alakalı bunlar arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim. Merak ettiğiniz bir şey varsa da bildiğim kadar cevaplamaya çalışırım yorumlarda. Bir gidelim bakalım derslere. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa hocalara da sorarım sizler için inşallah. Daha sonra Barış'la birazcık da Manavgat'ta dolandık. Alınacaklar vardı. Birkaç bir şeyler aldık. Onları da şimdi gösteririm. Ondan sonra böyle başka da bir şey yapmadık. Evimize geldik. Şimdi o zaman hiç daha fazla konuşmayayım. Aldıklarımızı göstereyim sizlere. Öyle çok bir şey almadık aslında ama işte birkaç parça bir şey. Evet, buraya oturdum. Arkadaşlar görüyorsunuz bir dünya çorap var. Çorap aldık. Bunu da göstermezsin yani değil mi? Ama göstereyim dedim çünkü e, güzel çoraplar. on beş, on, on beş tane çorap aldık toplamda. beş Ejder'e, beş Barış'a, beş bana olarak. Ejder'inkiler Ejder'in odasında. Ben kendiminkileri göstereyim. Şunun da ikisini aynı almışım. Farklı aldığımı sanıyorum. Eve geldiğimde fark ettim aynı olduklarını. Yani desenlerinin aynı olduğunu görüyorsunuz. İki tane bundan aldım. Ee, bir tane de şöyle çizgili çorap. Böyle çorapları daha çok beğeniyorum. Uzunları da seviyorum aslında ama artık yaz geliyor. Kısa çoraplar daha iyi. Bir tane böyle puantiyeli gibi noktalı noktalı bu çorabı aldım. Daha sonra bir de siyah aldım. Böyle kenarlarında çizgiler var ve yazı var. Ne İngilizce yazıyor. Hayır, Türk, Türkçe yazıyormuş. Ben İngilizce yazıyor sandım bunu. Çorapta arkadaşlar bundan sonra böyle yazıyor. <laughs> Güzelmiş bak, bu hoşuma gitti. Ben vallahi hala İngilizce yazıyor sanıyorum. Kaç oldu? iki, üç, beş tane çorap. beş tane de Barış'ın. Bunlar zaten düz. Pek bir şeysi yok. Görüyorsunuz. dört, beş. Nasıl ya? Burada daha fazla var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Vallahi bilmiyorum. Fazla da almış olabilir Barış kendisine ekstradan. Şimdi saydım. Bunları yerlerine koyayım geleyim hemen. Dağıtmadan toparlayayım bir yandan da. Evet. Ondan sonra Barış'a bir tane de aşofman aldık arkadaşlar. Şöyle normal bir aşofman altı. Kenarlarında şu şekilde çizgiler ve bir yazılar var. Yazılarda ne yazıyor? Burada yabancı yazıyor. Orijinal diyor. Neye orijinal falan neyse. Fulla'dan aldık bunu da. otuz T L yok yirmi beş T L'ydi. Çok uygundu. Çoraplar da bu arada on tanesi beş T L'ydi. Yani yine bana çoraplar da uygun geldi.
Bir tane de tişört aldık. Bu da on yedi T L'ydi. Barış için aldık da arada benim üstümde de görürseniz şaşırmayın. Ben giyiyorum çünkü Barış'ın Barış'ın demiyorum. Giyiyorum bazen. O da bu şekilde normal beyaz, kırmızı ve siyah olmak üzere yazılar olan bir tişört. Kendime de bu arada eşofman aldım. Benimki e, yıkanıyor. O yüzden gösteremedim sizlere onu. Daha sonraki videolarımda gösteririm arada. Bu arada dün hava çok kötüydü. O yüzden çamaşır atamamıştım. Bugün full time çamaşır çalıştırıyorum. Bulaşık makinesi çalıştırdım. O da bitirdi. Onları da yerlerine yerleştireceğim. Ee, bayağı bir başka ne aldık? Ha, Barış patates aldı bir de, şöyle göstereyim. Bir dakika bekleyin. Şöyle bir patates arkadaşlar. Bu çuvalını da yirmi beş T L'ye almış Barış. Biliyorsunuz ki patates her yemekte kullanılıyor ve yani en büyük ihtiyaçlardan biri diyebilirim. Şunlar da boş şişeler. Bunları da anneme götüreceğim süt şişesi olarak. O yüzden kenara koydum. Bir de dışarıyı göstereyim. Görüyorsunuz çamaşırlar hep asılı. Daha da asacağız. Hava birazcık soğuk. Ama güneş var. Güneş var ama yine de rüzgar bayağı bir sert esiyor. Görüyorsunuz. Ama yine de güneş varken dedim ki asayım. Kurusunlar. Daha kurumamışlar tabii ki de. Böyle. O zaman şimdi bulaşıkları boşaltalım. Evet. Şöyle. Hemen kaseleri şöyle ayarlıyorum ben direkt. Bunları böyle. Şu ikisi böyle. Şu farklı. Bu farklı. Bu da farklı. Bu da başka yerin. Buraya ben genellikle çıkarıp şu mesela kirli. Heh. Buraya çıkarıp buradan hemen direkt yerleştiriyorum. Bir saat buraya eğilmiyorum. Gördüğünüz elimden fırladı. Acele ettim ya. Mesela üst tamam. Direkt bunları bir yerleştiriyorum yerlerine. Ondan sonra diğerlerine geçiyorum. Böyle daha iyi oluyor yani. Daha kolay. Bence. Hemen şimdi. Bir ara buraların hepsini indireceğiz sizle bir. Ee, tek tek silip tek tek yerlerine döşeyeceğiz. Şöyle biraz hava ısınsın da ondan sonra yaparız. Nazar mı çıktı diyek? Nazar çıktı diyelim. Görün siz de bakın. Bakar mısınız? Büyük bardak.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle asıl parçalarını alayım da bir de süpürelim. Şöyle minik minik parçalar var. Ay. Neyse, elimi tutmayayım daha fazla. Yani ne diyeyim? Yarısı da burada. Görüyor musunuz? Gitti. Neyse, sağlık olsun. Öbür kase de düştü diyor şuraya. O bir kase miydi, bardak? Ona bir şey olmuş mu? Bakın bu, bu ilk bu düştü, tamam mı? İlk bu düştü. Buna hiçbir şey olmamış. Bakın hiçbir şey olmamış. Ardından o düştü. İyi oldu ya. Nazar çıkmış oldu. Bunu bir daha yıkayalım. Üf, niye böyle oldu ama onu anlamadım ya. Şuna bakın, darmadağınım. Bakmayın hatta. Hepsi inecek, hepsi inecek. İşte taşınacağız diye ben hep böyle dağınık dağınık koyuverdim. Böyle şeyden, elden, düzenden gittik. Bu sefer de taşınmayacak olduk. Kaldı. Ama hallederiz ya. Neyse, çok da gelelim gidelim yok yani şimdilik. Hallederiz. Hallederiz. Sıkıntı yok. Şu büyük tencereleri şuraya masanın üstüne koyuyorum. Sonra onları yerine koyuyorum. Şöyle. Şu şişem de yıkansın diye koydum. Kapağı da burada. Bunu da suyumu doldurur kaldırırım. Burada bir tenceremiz daha var. Artık tabaklar. Bunu bari, bunları bari kırmadan koyalım. Heh. Şöyle en büyük olarak alta bunu koyacağız. Şöyle. Makineyi hemen boşalttınız mı tamam. Kolay ama bıraktıkça bıraktınız mı da işte bu sefer sıkıntı oluyor. Şunu şuraya. Çatal kaşıkları alalım. Bunları bir daha yerlerine yerleştirelim. Şuraya. Heh. Bismillah. İnşallah kayıp düşmez. Çünkü çok tehlikeli tabaklarım. Kaşıklara geçtik şimdi. Ocak silinecek tabii ki. Geçen bunu yıkadıydım. İyi oldu, tertemiz. Şu birintler bitsin de bulaşık makinesi benim. Birint kullanıyorum ya. O birintler bitsin. E, feyri alacağım arkadaşlar. Başlarda güzel yıkıyordu. Artık böyle leke bırakmaya başladı. O yüzden sevmiyorum. Paraya kıyacağız, iyisini alacağız. Yapacak bir şey yok.
Yani. Evet, bu da tamam. Bardaklar, şunu yere düşürdüydük. Bunu tekrardan koyalım. Buna da daha demin bir kahve içtiğim. Bunu da koyalım. Evet, makinemiz tamamdır. Yeni bulaşıklara hazır. Bu telefon kılıfımızda. <coughs> Şimdi şuranın üstündeki tencereleri yerlerine yerleştirmem lazım. Bu annemin de. Bu anneme geri gidecek. Bunu da bir kenara alayım. Giderken bunu götürelim anneme. Unutmadan. Bu tenceremizi, burası da boşalacak. Tekrardan yerleşecek. Bir dünya işimiz var sizlerle. Şöyle. İlk gün pek düzenliydi burası. Sonra gün geçtikçe dağıldı. Evet, bu da tamam. Şu Merve'nin tabakları bir şey yapınca yollayacağım. Boş yollamayayım diye bekliyor. Bir şeyler yapayım da en kısa zamanda yollayayım onu da. Bu da temiz bir bezimiz. Şöyle telefon kılıfını al- alacağız zaten. Tamamdır. Şimdilik hiç yoktansa e, birazcık toparlandı. Tek süpürme kaldı. Buraya kimse girmeden bir süpüreyim de. Ondan sonra devam ederiz bir şey. Ne yapacağız bilmiyorum, bakalım. Bugün böyle durgun geçti birazcık günümüz. Heh. Dondum dondum, yine üstümü değiştirdim. Akşam oldu bu arada. Ben size bir şey çekemedim. Barış e, geldi, yemeğimizi yedik yedik içtik oturduk. Ben birazcık tabii ki makyaj falan yaptım, görüyorsunuz. Öyle oturduk, zaman geçti. Şu an saat on bire falan geliyor. Dedim ki ben artık kapanış yapayım. Yarın olsun yani, bir video atayım dedim. Dün de atamadım ya sizlere video. O yüzden videomu editleyip yatacağım artık yavaştan. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz, canımsınız. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.